Susunca şehir bak, ben buradayım hala.
Hadi kızım.
Yoksun ama sen.
Hadi sen burada otur biraz.
Niye?
Hava güzel. Otur dersine başla. Ben yiyecek bir şeyler getiririm. Hadi kızım. Bu ne burada? Niye çıktı buraya?
Ben sana neler söyledim, sen ne yaptın?
Allah aşkına çocuğu o halde nasıl bırakırdım?
Nasıl gidersin onun evine? Beni nasıl yok sayarsın?
Ay konuşmadım o adamla. Hiç yüzüne bile bakmadım vallahi.
Yeter! İhanet ettin. Vasiyetimi çiğnedin. Bunca sene sonra bunu mu yapacaktın bana? Bir kalemde nasıl silip atarsın yılların emeğini? Ya zerre kadar saygın yok muydu bana? Hadi beni adamdan saydığın yok. Öbür çocuklarına mesuliyetin yok muydu? O adamın ayağına gitmekle şerefimizi ayaklar altına aldın. Yazıklar olsun sana. Yazıklar olsun. Ya hiçbir ders almadın yaşadıklarından.
Ah yetti. Her şeyi sen mi biliyorsun? Herkes yanlış bir sen mi doğrusun yani? Bunca sene sözünden çıkmadığımda ne oldu? Halim ortada işte. Artık müsaade et benim de dediğim olsun. İnadın yüzünden çocuklarımın da hali meydanda. Senin doğruların yüzünden her biri bir türlü ziyan oldu.
Kuru nasihatten başka ne verdin çocuklarıma? Her biri başka türlü hayat mücadelesi veriyor. Yavrum en büyük silleyi Leyla yedi. En büyük mağdur o. Şimdi kalkmış bana öyle bir çocuğumuz yok diyorsun. Ben vazgeçmem evladımdan, vazgeçmem. Kim ne derse desin. İsterse bütün dünya kötü gözle baksın, o benim çocuğum. Her şeyin, herkesin üstünde benim için. Sen anayla evladın arasına giremezsin. Giremezsin.
Tamam Hayriye Hanım. Ağlama. Ben aranızdan çıkıyorum. Allah selamet versin size. Al. Bu bankada kalan son 3-5 kuruşun cüzdanı. Bu emekli maaşımın kartı. Şifresini biliyorsun zaten. Bırakıyorum. İşini görür bunlar. Yokluğumu anlamazsın bile.
Nereye gidiyorsun yine? Münasebetsizliği bırak Ali Rıza. Dönüp dolaşıp geleceğin yer burası. Boşuna rezillik çıkarma. Ali Rıza! Ali Rıza! Ah, ah, ah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.